Biliyorum. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar böyle kulelerimiz var. Oyunda iki tane kişi oluyor kalede ve o düşmanlara karşı oluyor. Ben hemen şu adama doğru gideceğim. Çünkü burada bir kişi var.
Ondan ol.
Aynen orada.
Ondan arkadaş mı oluyorsun?
Aynen şimdi ben buraya girdiğimde, çünkü burada bir insan yok ikinci. Girdim. Artık birlikte yapacağız.
Artık birliksiniz.
Aynen.
Kanka karakterine baksana.
Dur şimdi. Şimdi hangisi benim yerim, hangisi benim yerim değil.
Maviler senin.
Galiba. Değil.
Salak öldü.
Bence de. <laughs> Şimdi hangisiyim onu da bilmiyorum.
100 liraya bas.
Oğlum. Sen ne? Ha bu lazer mi atıyor? Bakayım. Ya, ne atıyor bu? Bir şey atmıyor. Bu bizden değilmiş. Öldürme beni. Yazık bana, yazık bana, yazık bana, yazık bana.
Kanka kasıyor.
Kasıyor şu an. Videoda inşallah sıkıntı olmaz.
Param bile yok.
Zaten bunlar başka başka kişilerin eviymiş. Koş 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 koş. Başka kişilerin evinde. Aha cidden lazer atıyor. Cidden lazer atıyor.
Vurabilir misin?
Vururum tabii.
Hadi vur.
Oğlum sen kim ateş ediyorsun? Papa pens, papa pay, papa. Papa pens. Aa Sefa gülmeme challenge yapalım mı?
Yapalım. Kanka bir oyundan çıkıyor ha.
Değişik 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 bir şeyler yaptık ya.
<laughs>
Tabletimi de gördünüz ha bildiğin.
Tabletimiz de iyi ha. Tablet de iyi.
Yani kötü diyemeyiz. Bu arada Ahmet Aga'yı değil. Direkt Ahmet Aga zannettim. Bak istersen. Başka bir.
Tabii ki de değil.
Çünkü Ahmet Aga öyle bir şey çekmez.
Başka bir şey çekiyor. Ben biliyorum.
Bak dedim.
Ben bunu izledim kanka.
Ben daha yeni izlemiştim. Takım elbiseli.
Takım elbiseli oyuncuyu mu izledim?
Ya baktım sadece kanalıma. Biraz Han kanalının şeyiyle takıldım da.
Kanka Lady.
Biliyorum.
Kızı.
Ya bak zaten aboneyim ben Han kanalı. Atari Kafa'ya, Arif Gaming'e, Sağ. Bakayım burada ne devam kayıt. Dur dur bunu şu anlık yapamıyorum çünkü şu an videodayım. Şimdi gülmeme challenge biz yapıyorduk. Zila ablamla.
Yaz hadi.
Dur.
Gülmeme challenge.
Biz yapıyorduk dur. Remix adam, remix adam, gülmeme challenge.
Tamam. Hemen
Enes Batur'da mı izlediniz?
biz izlemiyoruz. Sadece çekiyorlar. Midi var.
Aa, onu izleyelim o zaman. Hadi geriye al.
Çünkü biz buradayız.
Girmeme challenge.
Ne başka bir şey.
Kim geldi lan?
Bu şey mi?
Bayramımız mübarek olsun ama.
<laughs>
Zengin lan.
Ne?
Küfür mü ediyor? Bir tane tokat.
Sen de güldün. Ha. Böyle yapmak var.
<laughs> Çok komik. En çok ben gülüyorum ya.
Ben bunu biliyorum. Artistler lan pazarda.
<laughs>
Ben attım kendimi. Uy. Dur dur. Dur bir dakika. Videoyu unuttuk la. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bu videoya 100.000 like gelirse çok mutlu olurum. Oyunsuz kalmayın.